Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber dördüncü sınıf Türkçe zıt anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz. Acemi sözcüğünün zıt anlamlısını sormuş bize birinci sorumuzda. Acemi. A. Açık. B. Usta. C. Bereket. D. Sığ ve ne? Boş mu? D boş ve de E. E şıkkı işte boş diyor da. Evet arkadaşlar, o zaman ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi geç sözcüğünün zıt anlamlısıdır? Geç neydi? Erken. <coughs> D şıkkı.